Ecevit, bak iyi dinle. Arkadaşlar, bunu yaptım ama yapacak bir şeyimiz yoktu. on yaşındayız iki arkadaşlar Kültür Park'ta. İki tane genç çocuk gördük otuz yaşında. Gittik onlara, hayvanat bahçesi nerede birader? Ayşe abi. Bak dedi aşağıda. Bizi yanlış yere yolladılar. Sonra baktım arkadaşa soruyorum bunlar kimi kesiyorlar diyordum bunlar. Hamit dedi ileride iki tane kız var anneleriyle oturuyor, onlara iş, göz atıyorlar birbirlerine. He tamam. Gel şimdi o bize nasıl yanlış adres verdi, biz onu anasını tikelim. Biz aldık büfeden kalem kağıt, bir tane kibrit, kibritin içi attık kibritlere, kağıda yazdık. Birader iyi ki yanlış yeri tarif ettin bize. Orada annen oturuyormuş. Annenle tanıştık. Annenle geziyoruz. Anneni merak etme, emin ellerde. Sonra bu çocuklara kibrit kutusunu getiriyoruz. Kızların yanından geçtik hesapta dümenden. Onlar da zannetti kibriti verdiğine. Abi dedim bak bu kibrit kutusunu al, Luna Park'a git. Orada orada sana buluşacağı yeri yazıyormuş. Çocuklar apar topar koştu.
Hakan.
Bir dakika, bir dakika. Çocuklar apar topar koştu. Saçlarını tarıyorlar. Arkadaş da takip ediyor. Bir açtılar kibriti, bir okudu yazıyı.
Hadi oğlum bir dakika bekle.
Bir başladı koş, kaçmaya başladı. Ne oldu? Bir baktık koşmaya başlıyor. Yakalayacağım, geberteceğim, geberteceğim ama bu işler öyle değil abi. Yanlış adres verirsen yanlış adresten sana neler çıkartırım ben. Geri zekalı çocuğuz ama piçiz. Şık.